Bu eseri herkes çalabilecek. İlk önce yeni başlayan arkadaşlar için süslemesiz, daha sonra da süslemeli çalacağız. Gelin süslemeli versiyona geçelim, bayılacaksınız. Fa, mi, es, fa, re, es. Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni harika bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle Şu Dağlarda Kar Olsaydım isimli birçok ünlü türkücünün, şarkıcının söylediği, söylerken de klip çekecek kadar önemsediği e, türküyü yapacağız. Bu eseri herkes çalabilecek. Videoyu dikkatli bir şekilde her bir bölümü tekrar ederek, defalarca tekrar ederek çalışın, bayılacaksınız. Videoya geçmeden önce abone olun, bildirimi açmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız da teşekkür butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür butonuyla kanala bana destek olmuş oluyorsunuz. Beğenmeyi, yorum atmayı da unutmayın tabii ki. Ön sıralara çıkmamız adına bu da çok önemli. Kıymetli dostlar, ilk önce yeni başlayan arkadaşlar için süslemesiz, daha sonra da süslemeli çalacağız. Fa, mi, es, fa, re, es. Bakın iki tane şey yaptık. Fa, mi, es, fa, re, es. Bir daha yapalım. Fa, mi, es, fa, re, es. Şimdi diğer bölümle birleştirmeyi yapacağım ama video ilerledikçe birleştirmeyeceğim. Siz bölümleri birleştireceksiniz. Birinci bölüm tamam mı? Cepte. İkinci bölüme geçelim. Fa, mi, fa, mi, es. Bakın çok basit. Tezene yönüne dikkat edin, hep aşağı vuruyorum. Fa, mi, es, fa, re, es, fa, mi, fa, mi, es. Mi, fa, mi, re, re, do. Mi, fa, mi, re, re, do. Re, mi, do, re, do. Baştan çalalım. Fa, mi, es, fa, re, es, fa, mi, fa, mi, es. Mi, fa, mi, re, re, es, re, mi, do, re, do. Devam edelim. Mi, re, es, mi, do, mi, re, mi, re, es. Devam edelim. Re, mi, re, do, do, si. Birleştirelim. Mi, re, es, mi, do, mi, re, mi, re, es. Re, mi, re, do, do, si.
Do, re, do, si, es. Baştan buraya kadar alalım. Fa, mi, es, fa, re, fa, mi, fa, mi, es, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, re, do, mi, re, es, mi, do, mi, re, mi, re, es, re, mi, re, do, do, si, do, re, do, si, es. Re, do, re, si, re, do, re, do, es. Do, re, do, si, si, la, si, do, si, la, es. Do, si, do, la, do, si, do, si, es. Si, do, si, la, la, la. Yapıyorum. Si, do, si, la, la, la. Karar. Şimdi söz kısmına geçelim. Şu dağlarda do, si, es, do, la, es. Bakın ikisinde de es vurdum. Do, si, es. Do, si, es, do, la, es, do, si, es. Si, do, si, la, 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 si, la, sol, es. Devam ediyor. Do, si, es, do, la, es. Do, si, do, si, es. Si, do, si, la, la, la. Sonra la, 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 la. Yani ikinci bölüm birleştirelim. Do, si, es, do, la, es, do, si, do, si, es. Si, do, si, la, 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 si, la, sol, es. Do, si, es, do, la, es, do, si, do, si, es. Si, do, si, la, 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 la. Şimdi diğer kısma geçiyor. Fa, mi, fa, re kısmına. Fa, mi, es, fa, re, es. Yani başa dönmüş oluyor. Basit versiyonda bu şekilde. Gelin süslemeli versiyona geçelim. Bayılacaksınız. Fa, mi, es, fa, re, es yapmıştık ya. Es'lerde üstele boş vuruyorum. Bu arada bunu söylememe gerek yok. Fa da süslüyorum şimdi. Fa, mi, es, fa, re, es yapalım.
Sonra fa, mi, fa, mi, es. Fa süsle, mi, fa, mi süsle, es. Çok güzel. Fa, mi, es, fa, re, es, fa, mi, fa, mi, es. Mi, fa, mi, re. Şimdi mi, mi, fa süsle, mi çarp re diye git. Mi, fa, mi, re, re, es. Bakın re'nin bir tanesini yukarı aldım. Mi, fa, mi, re, re, es. Şimdi baştan alalım. Fa, mi, es, fa, re, es, fa, mi, fa, mi, es. Mi, fa, mi, re, re, es. Re, mi, do, re, do. Re, mi, do, re çarp do. Re, mi, do, re, do. Re, mi, mi'yi süsledik. Sonra es. Yapalım. Fa, mi, es, fa, re, es, fa, mi, fa, mi, es. Mi, fa, mi, re, re, es. Re, mi, do, re, do, es. Sonra mi, re, es, mi, do, es. Yapalım. Fa, mi, es, fa, re, es, fa, mi, fa, mi, es. Mi, fa, mi, re, re, es, re, mi, do, re, do, es, mi, re, es, mi, do, es. Mi, re, mi, re, re, es. Mi, re, mi, re, re, es. Tezeneye dikkat. Mi süsle, re, mi çarp, re, pardon, re, re, es. Mi, re, mi, re, re, es. Mi, re, mi, re, re. Sonra re, mi, re, do, do, si. Do'yu süsleyebiliriz. Do, re, do, re, re, do, Si, es. Do, re çarp re, do, si, es. Gelelim buraya kadar. Fa, mi, es, fa, re, es, fa, mi, fa, mi, es. Mi, fa, mi, re, re, es, re, mi, do, re, do, es, mi, re, es, mi, do, es, mi, re, mi, re, re, es, re, mi, re, do, do, si, do, re, re, do, si, es. Yani re, mi, re, do, do, si, do, re, re, do, si, es. O bir öncekiyle birleştirdiğimizde böyle olacak. Sonra re çarp re, do, re, si, es. Yapıyorum. Re, re, do, re, si, es. Re, re, do, re, do, es. Devam edelim. Do, re, re, do, si, si, la. Do, re çarp re, do, si, si, la. Devam edelim. Si, do, la, si, la. Si, do, la, si, la, es. Sonra do, si, es, do, la, es, do, si, do, si, es. Si, do, si, la, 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 la. Burası saz kısmı. Sonra şu dağlarda do, si, es, do, la, es. Do, si, es, do, la, es, do, si, do, si, es. Sonra si, do, si, la, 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 si, la, sol, es. Tamam. Do, si, es, do, la, es, do, si, do, si, es. Tamam. Si, do, si, la, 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 karar. Sonra başa döndüm gördüğünüz gibi. Eser bitti. Bu kadar. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu muhteşem solfeji çok güzel bir şekilde çalışarak öğrenebilirsiniz. YouTube'da telif sebeplerinden dolayı videonun tamamını çalamıyorum ama tam bu şekilde öğrettiğim gibi Instagram ve TikTok hesabımdan tamamını izleyebilirsiniz. Artık videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Teşekkür butonuyla da beni biraz şımartabilirsiniz. <laughs> Güzel türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.